Henüz okul çağı gelmemiş olan Ahmet evde ailesiyle oturuyordu. Dışarıdan sesler duydu ve hemen balkona koştu. Bir de ne görsün, tüm sokaklar bayraklar ile süslenmiş ve dışarıda kutlamalar var. Eve girip babasına sordu. Baba, dışarıyı gördün mü? Neden böyle yapıyorlar? Oğlum, bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Yarın seni Cumhuriyet Müzesi'ne götüreceğim. Bugünün önemini orada anlatacağım. Tabii ki de baba. Ahmetciğim, bir zamanlar ülkemizde savaşlar vardı. Atatürk de bir yandan ülkeyi kurtarırken diğer yandan da milli egemenliği gerçekleştirmeye çalışıyordu. Atatürk bu yoldaki en önemli adımı 23 Nisan 1920'de Ankara'da Büyük Millet Meclisi'ni açarak attı. Hadi gel içeriye girelim. Meclisimiz 8 Şubat 1921 tarihli Bakanlar Kurulu kararı ile Türkiye Büyük Millet Meclisi adını aldı oğlum. Atatürk'ün Türk çocuklarına armağan ettiği bu bayram 20 Nisan 1983'te Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı adını aldı. Unutma oğlum, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dünyada çocuklara armağan edilen ilk bayramdır. Bu yüzden 23 Nisan ülkemizin her yerinde etkinliklerle kutlanır. Bu kutlamalara çeşitli ülkelerden gelen çocuklar da katılır. Gezimiz burada sona erdi oğlum. Teşekkür ederim baba. Güzel bir gün geçirdik ve öğretmiş olduğun bilgiler çok önemliydi.
Created using PowToon.